Cilt bazen yorulur, yorgun görünür, soluk görünür, lekeli görünür, kırışık görünür. Sanki böyle yanaklar birazcık sarkmaya başlamış gibi göz altlarında böyle yakından baktığınız zaman kendi kendinize o güne kadar görmediğiniz şeyleri fark etmeye başlarsınız. Bu da demektir ki cildiniz aslında artık eskisi kadar hızlı yenilemiyor. Yani 26-27 yaşına kadar insanın hücre yenilenme hızı gayet rahat hayat şartlarına yetişebilir konumda ama beslenmeniz kötü, kötü uyku uyuyor, stresliyseniz de cilt yenilenmesi de tabii ki aksayacaktır. Cilt de bir organ sonuçta. Nasıl ki sinirlendiğinizde midenize kramp giriyorsa stres yaptığınızda da cilt yeteri kadar beslenmiyor ve o da stres yapıyor. Ne yapmak gerek? İlk önce temel adımımız var. Biliyorsunuz 3 tane. Temizle, nemlendir, koru. Bunu zaten ergenlikten beri yapıyoruz. Ama eğer ciltte solgunluk, yorgunluk, mini mini kırışıklar başlamışsa bir serum ilave etmek gerekiyor cilt bakım rutinine. Bu da ne demek? Sabah kremin öncesinde, akşam kremin öncesinde serumu cildinize uyguluyorsunuz. Zaten bunlar çok ince akışkan şeylerdir. Çok çabuk emilir. Üzerine kremini kullanıyorsunuz. Ve unutmayın, gündüz ve gece kreminizi değiştirme zamanı gelmiş olabilir. Anti-aging etkili, daha çok kırışıkların derinleşmesini engelleyecek içerikleri olan ve lekeniz varsa C vitamini, havyar gibi etken maddeleri olan serumlar kullanmanız gerekiyor. Göz etrafı için ayrı bir krem kullanmanız gerektiğinde artık bilmek gerekiyor. Lütfen boyun için de bakıma başlayın. Çünkü eğer ilk kırışıkları fark etmeye başladıysanız yüzünüzde boyun da içeriden gitmeye başlamış demektir. Takviye edin ki kırışmasın. Çünkü unutmayın, bir şeyin hasarını onarmaya çalışmak hasar olmasın diye çabalamaktan daha zordur. Ne yapacağız? Haftalık bakımlarda besleyici maskeleri uygulayacağız. Mesela plasental maskeler var. Mesela ampul mask denilen kolajen takviyeli maskeler var. Yine bu da aynı şekilde plasenta içerikli maskeler. Haftada 2 kere maske takviyesi yapıyoruz. Haftada bir uygulanan maske yenilenmeye yeterli bir hız vermeyecektir. Haftada 2 düzenli kullanıyorsunuz ve en az bir ay bekliyorsunuz ilk sonuçları gözlemleyebilmek için. Serum kullanırken lütfen cildinizin tipine göre seçmeyi de unutmayın. Çünkü yağlı ciltler de beslenebilir ama kuru ciltler için biraz daha ağır, zengin içerikler gerekebilir. Yani ne yapıyoruz? Yorgunsak, yaşımız kaç olursa olsun mutlaka bir serumla krem altlarına takviye yapıyoruz ve haftalık 2 kullanımla maske takviyesiyle cildi 1-1,5 ay içerisinde toparlıyoruz. Ama eğer bakım bittikten sonra devam etmezseniz cilt eski yorgunluğuna kısa sürede dönecektir.